Evet. Doğaçlama düşünüyorum serisinde yazı için kusura bakmayın. Bu sefer zaman kavramı üzerinde durmaya çalışacağız. Zamanın tabii birçok kavramı var. Süre var, vakit var, zaman anlamı var. Bir e, time olarak, gerçek zaman karşılığı olarak, bir de tense olarak dil bilgisel zaman karşılığı olarak görebiliyoruz. Süreyle zaman farklı şeyler. Vakit ise daha da farklı. Vakit daha functional, noktasal bir anlam. Zaman çizgisinde belli noktalara işaret etmesiyle ayrılabiliyor. Zaman ise işte neydi? Hareketin Aristo'ya göre e, hareketin ölçülebilen sayısı mı? Öyle tanımlanıyor. Süreyi ise bu zamanın içinde belli bir kesit olarak almak daha makul gözüküyor. Bunun dil bilimde de bunun karşılığı, biz buna e, görünüş diye çeviriyoruz ama işte aspect denen aspect denen şey süreyi yapıyor. Yani perfect mi mesela, imperfect mi? Bitmiş mi, bitmemiş mi? Devam mı ediyor? Mesela yor ekinin zamandan ziyade bir süreklilik bildirmesi neticesi onun aslında bir görünüş eki olduğunu, görünüşü daha yoğun şekilde veren bir ek olduğunu söyleyebiliriz. Ve süreç diye bir şey var. Proses. Proses anlamında nasıl yazılıyor proses? Böyle mi? Ona bakabiliriz, ona emin değilim İngilizce yazımından. Şimdi bu tense'i dilsel zaman, dillik zaman, dil bilgisel zaman, dil bilgisel zaman diye alabiliriz. Time'ı da bildiğimiz anlamda fizik zaman diye alabiliriz. Aslında hareket olmadan da zamanı algılamak, anlatmak, algılamak, anlatmak çok da mümkün değil. Yani mekanı algılayıp anlayabiliyorsun. Ama bu işte uzaydaki bir noktanın, değil mi? Alalım. Evrende bir nokta alalım. Bu noktanın Bir hareketi olsun. Bu hareketin öncesi sonrası olması lazım ki ve tabii şimdisi de olması lazım ki, değil mi? Sıfır noktasında ben bu hareketten hareket önce ve sonrayı resimleri, kareleri birleştirerek bir e, zaman algısına ulaşabileyim. Şimdi bu hareketi algılayamazsan zaman algılamak da zorlaşır. Saatler bunun bir örneği. İşte akrep var, yelkovan var, bir de saniye var. Aslında hepsi, üçü de aynı anda hareket ediyor ama biz saniyenin hareketini en kolay algılayabiliyoruz. Aslında aynı anda akreple yelkovan da hareket ediyor. Daha yavaş hareket ettiği için onu algılayamıyoruz. Böyle bir durum söz konusu. Bir de burada önce ve sonrayı bir de bilmek için de en azından bir e, bellek, yani bir hafızaya ve bunu bir işleyiciye, işlemciye, bilince e, sahip olmamız da gerekiyor. Yoksa yani öyle balık hafızası diye yanlış bir tabir vardır. on saniyede bir hafızanın sıfırlandığını düşünelim. E, o zaman hareketi ve zamanı da algılayamazdık. Hep anda yaşayan bir insan e, düşünün. Şimdi ve burada olan bir insan düşünün. Neyse, dile dönersek dil bilgisel zamandan tensler yoluyla bahsedebiliyoruz. Bunu görünüşten, aspektten ayırıyoruz ve fizik zamandan ayırıyoruz. Aslında zaman algısının basit bir modeli dilde karşımıza çıkıyor. Çok incelikli zamansal ayrımları her dilde her zaman yapamıyoruz. Bunu yapabilmek için ekler geliştirmişiz. Buna kimileri zaman eki diyor, kimileri kip eki diyor. Doğrusu zaman ekidir Türkçe açısından. Çünkü kip dediğin şey mood'un, e, tarzın ifadesidir. Zaman kipi gibi bir kullanımda yanlıştır. Bunları işte gereklilik, emir gibi şeylere kip eki ile karşılanabilir. İşte zaman çizgisine göre, ana göre geçmişte, gelecekte veya şimdi olan şeylere de zaman ekleriyle karşılaşılabilir. Şimdi biraz kritik, orada sürerlik de olduğu için aspekte de girer.
Ee, bunun içinde işte şu süreci anlatan, süreyi anlatan, bunun bitmiş mi bitmemiş mi, etkisi devam ediyor mu etmiyor mu? Hani İngilizce'deki bu perfect yapılar. Bizde işte yapıyordum, gelmiştim gibi yapılarda bu perfectliği, bitmişliği, görünüşü verebiliyor. Neyi anlatmaya çalışıyorum? Biraz çorba olduğu gibi ama e, zamanın algısı, mekanla bağlantısı, fizik zamanla dil bilgisel zamanın farkı, zamanla sürenin, tabii ki tense'le de aspektin farkından birazcık bahsetmeye çalıştım. Konuda kafa karışıklığı olduğu aşikar. Bir de dilsel zamanlarda sadece kipekleri kullanılmıyor, zarflar da kullanıyor. Zarf tümleçleri de kullanılıyor. Tümleç şeklinde de kullanılıyor. Onun yanında zaman zarfları, zaman kelimeleri, zaman belirten isimler de kullanılabiliyor. Bir de mekandan e, hareketle geliştirilmiş birçok metafor kullanılabiliyor. Yani önceden sonraya, yakından uzağa, yakın zaman, uzak zaman diyorsun. Kısa zaman, uzun zaman diyorsun. Ee, önce, sonra diyorsun. Bunların hepsi aslında mekansal metaforların zaman zamana aktarılmasıyla ortaya çıkan ifadeler. Ee, zamanı somut bir şeye dönüştürme gibi bir şey var yani dilde. Zaten çok geniş açıdan bakarsan dil metaforlar sistemi, iç içe geçmiş metaforlar sistemi de. Felsefede bunların çok tartışmaları var. Hangisi daha öncel, önceldir? İşte zaman mı esastır, mekan mı esastır gibi tartışmalar. Einstein'dan sonra bu mekan zamanın göreceliği konusu, relativist görecelik konusu. Daha sonra buna yöneltilen eleştiriler de var. Evet. Zaman bizi kuşatan bir şey. Psikolojik zaman gibi bir şey var. Bazen zaman nasıl geçtiğini anlamayız. Bazen de geçmek bilmez. İşte dersler bitmek bilmez ama sevdiğimiz bir film hemen bitmiş gibi olur. Ee, bu işin psikolojik tarafını etkiliyor. Bu kadar doğaçlama düşünmeye çalıştım.